Çankaya Üniversitesi Galatasaray Çağdaş Faktoring mücadelesi başladı. Keyifli seyirler bir kez daha. Işıl Alben. Kamile ilk dış atış denemesi başarılı. Şimdi Çankaya Üniversitesi hücumunu izleyelim ilk olarak. Bir dış atış denemesi daha isabetli. Bakıyorum hakem, evet. Melike Yalçınkaya, o da dış atıştan isabet buluyor. Çankaya Üniversitesi'nin hücumunu izliyoruz. İlk faul geldi. Pot altında boşta kaldı. Çankaya Üniversitesi'nin sayıları geliyor. Ve öne geçiyor aynı zamanda. Işıl Alben, Işıl, Işıl. Baseline'e kadar geldi. Şimdi dip çizgi atış isabetli. Işıl Alben. Işıl zorluyor blok. Deplasmanda farkı 5'e çıkartıyor. Harris kendi içeriği zorladı, atışında isabet var. Çankaya Üniversitesi iki ekip de hücumlarından boş dönüyor bu dakikalar içinde. Atışta isabet var. 3 sayılık atış isabetli. 3 saniye var artık. 3 saniye. 2 saniye. Blok geldi. Top kapma mücadelesi Galatasaray Çağdaş Faktoring'den ilk anlarda iyi savunma ikinci çeyrekte. Şimdi sarı kırmızıların hücumunu izleyelim. Dip çizgi atışında isabet var. Çankaya Üniversitesi'nin üstünlüğü var. Çok iyi girdi araya. Pelin Derya Bilgiç boş alan ve ardından rahatlıkla sayılarını bıraktı. Sadece tek sayıda kalmıştı ama bugün sayılarını yükseltiyor ve takımına müthiş katkı veriyor. İlk sayılar geldi böylelikle Galatasaray 3 saniye, 2 saniye blok. Bir kez daha hücum, atış isabetli değil. Ankara ekibi bırakmıyor topu adeta. Dış atış denemesi ve isabetli. Ankara Üniversitesi bir kez daha duvar ördü. Şimdi boyalı alanda dip çizgi bomboş, atış isabetli. Çankaya Üniversitesi sayılarına devam ediyor. Meltem savunuyor kendisini. Pelin Derya temas edebilirdi. Olmadı Harris. Şimdi atış isabetli. Melike Tuğba Oral'ın sayıları. Üniversitesi de İdil. İdil. Oo! Bu nasıl bir hücum böyle? İlerliyor. 3 saniye, 2 saniye devrenin tamamlanmasına Pelin Derya Bilgiç atışı isabetli değil ve 43-37 yazıyor. İlk devre tamamlandığında, ilk yarı tamamlandığında sevgili basketbol severler perdeyi iyi kullandı. Yürgane, Işıl Alben, Işıl. Işıl, Işıl boyalı alanı iyi kullanır. Işıl bıraktı. Boşta atış isabetli.
Işıl. İki orada, White orada. Tam White dengesini bozmaya çalıştı. Yurgane içeriği zorluyor. Atışı, basket, bir de faul. Bas Turner. Dip çizgi boşta kaldı. Bekletmeden atışı isabetli. Sam White'ın sayıları basketbol severler 52-47'ye çıktı skor. Uygul'de oyunda Işıl. Yurgane geldi perdeye. Işıl Alben. Meltem. 5 saniye, 4 saniye kaldı hücum süresinin dolmasına. Dip çizgi boşta kaldı. Gözler performansında 3 sayılık atışı isabetli. Merve Uygul'ün sayıları. Merve. Pelin. Pelin iyi savunma var Çankaya Üniversitesi'nde, 3 kişi karşısındaydı. Pot altında çok rahat Kamile Neskayte. Çankaya Üniversitesi şimdi hücumda. White. Ooo, Pelin Derya. Pelin Derya Bilgiç. Pelin Derya Bilgiç. Pelin Derya Bilgiç'in sayıları. Merve. İdil önünde. Tuğba kapatıyor Meltem'i. Neskayte. White'a rağmen atışında isabet var. Bugün bir başka. Litvanyalı bugün bir başka. 54'te takılı kaldı Çankaya Üniversitesi adeta. Galatasaray Çağdaş Faktoring ise sayı üretmeyi sürdürüyor ama Turner'dan bir blok. Turner. Işıl Alben 3 sayılık atışı isabetli. Işıl toplamda da 4. sayısına ulaşmış oldu. Şimdi hızlı çıkıyor Çankaya Üniversitesi. Harris. White. Tuğba 3 sayılık atışı isabetli. Işıl. Işıl dip çizgi boşta kaldı. Meltem'in sayıları 5 saniye kala 3 sayılık katkısı takımına. Tebrikler oluyor kenarda. Son 15. 10 saniye. Alper Rur'u görüyoruz kenarda. Oyuncular mücadeleyi tamamlıyorlar. Süre de doluyor. Sevgili basketbol severler, evet. Yani 3 çeyreğe bir bakalım. Yani ilk yarıya bakalım, ikinci yarıya bakalım. Gerçekten ayrı hikayeleri olan bir mücadele oldu. 10 sayının üstünde farkı açan da bir Çankaya Üniversitesi vardı ama sonuçta 14 sayılık farkla 76-62 ile kazanan Galatasaray Çağdaş Faktoring var. Ve Sarı Kırmızılar aynı zamanda 2'de 2 yapıyor İNK Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nde.